Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karnem, karnem
Merhaba.
abim geldi. Karneme ne denir? İşte karneme çanta hazırlıyoruz arkadaşlar. Karnemi almamı şu anda yirmi saat olabilir. sekiz saat, on saat olabilir ama ben çok heyecanlıyım. Size her şeyi göstereceğim. Ama ilk önce çantamı hazırlayalım. Arkadaşlar biz aslında karne günü ders işlemeyeceğiz. Ama bizim şöyle bir te- tekniğimiz var. Ee, pazar pazartesiden perşembeye kadar kitap okuyup özet çıkarıyoruz. Cuma günü de anlatıyoruz. Bir de özetimizi öğretmene veriyoruz. Öğretmen de okuyor. Ee, şimdi kitabımız şöyle. Hemen markamızı kapatalım. Şöyle markayı kapatarak göstereyim şöyle. Hatta İş Bankası işte. Türkiye İş Bankası yazıyor. Böyle. Deniz Altında yirmi sayfa. Çok güzeldi. Ee, dört gün içinde bu kitabı okudum. Kaç sayfa biliyor musunuz? yüz elli. Çok güzeldi. Özet de çıkardım. Bu ikisini şimdi götürmemiz lazım. Ama ilk önce size çantamı göstermeliyim. Çantam böyle bir çanta. Hmm, karne günü niye böyle bir çanta takmayayım ki yani? Şöyle simli. Böyle bir çanta. İlk olarak özet defterimi koyuyorum. Ee, bunları geç. Ee, kalemlik işte bunu da geç. İşte kalemlik. Yanıma dört lira para götürüyorum. Kim bilir belki harcarım. Kantinde falan şeker alırım belki. Ya götürmeyeceğim ya. Boş yere şey olacak. Çünkü benim götüreceğim bir şey var. Hemen gösteriyorum. Hemen. Arkadaşlar her öğrencinin yani isteği bence kötü kokmamak. Bu arada ben alışveriş vlogumu yüklemeyeceğim. Çünkü kötü çektim onu. Bir bu. Bunu aldım. Arkadaşlar hatta bu videoyu hem karne hazırlığından, bunu yanıma alacağım arkadaşlar ama bunu karne hazırlığından şeye bağlayacağım. Alışveriş vlogumu sonra çekerim onu da. Bunu sıkacağım da götüreceğim de yanımda böyle body mist. Çantamın içine koyuyorum. Ee, sonra şimdi Bitmedi. Ee, hiç bitti aslında. Ama size son olarak bir şey söylemem lazım. Ben gitmeden önce makyaj da yapacağım. Değil mi? Kaç olursa olsun ben makyajı durduramıyorum. Asla makyajı durduramıyorum ya. Gloss'umu süreceğim. Ee, fondöten kesinlikle sürmem lazım. Şu an markasını kapatayım. Fondöten kesinlikle sürülmesi lazım. Hatta şimdi sürmek istiyorum. Dayanamayacağım ve süreceğim arkadaşlar fondötenimi. Oo, hep ıslak. Arkadaşlar ben bunu çok fondöten sürdüğüm için böyle olmuş. Yoksa böyle şu renk yani. Din. Oy. Belki bunu hafiften allık yapmayı bir deneyeyim bakayım olacak. Veya denemeyeyim. Allık yapmayacağım. Sadece dudağımı yapacağım. Bir de fondöten. Hatta şu anda duramadım kendim. Fondöten benim gloss'u kıracağız arkadaşlar. Evet. Gloss'u kırdık arkadaşlar. Ee, belki minik far sürebilirim. Simsiz olanından. Ya da hiç sürmeyebilirim. Hatta bir minik bir yapabilirim. Bence minik makyaj güzel gider. Simli süreceğim. Hiç yapmıyormuşum gibi gözüküyor. Hafif daha abartayım. Ama okul olduğu için yani abartmadan sürmem lazım biraz. Elimle azalttım azıcık şöyle nokta. Şimdi biraz şöyle bir rengim var mı? Silmek için bir de parlak vermek için azıcık böyle.
Farım aynada gözüküyor mu? Hiç gözükmüyor arkadaşlar ama gözüküyor yani. Onlardan önce tabii ki böyle fondötenimi şey yapacaktım. Ama yapmadım. Bu arada bu benim e, fondötenim e, Arap fondöteni ve çok güzel. Arap nereden gelmişti hiç hatırlamıyorum. Sonra hafif bir anlık. Bu arada video akşam şey yaptığım için şu kendime aynadan bakayım. Arkadaşlar böyle makyaj hayatımda yapmadım yani. Çok güzel bu makyajı kesinlikle yapmak istiyorum. Tabii ailem izin verirse makyajı ailem müsaade. Şöyle biraz şöyle gözlerimi de allıkla dağıtıyorum, böyle güzel oluyor. Bence böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Görme. Allah belamı. Görmüyorsunuz ama çok güzel. Evet, silelim hemen. Şuraya azıcık toz kaçırdık. Arkadaşlar ben bu allığı kırdım. O yüzden dökülüyor şu anda. O yüzden hemen onu... Neyse. Dökülsün, ne yapayım. Bir tane böyle bir parlatıcı var. Bir de böyle bir şey var. Çok güzel bir renk elde edeceğim kendim. Arkadaşlar şimdi böyle yaptık ya. Şimdi ayna olduğu için size götüreceğim.
Akıl olduğu için aslında makyaj yapmak yasak. Ama ben hafif böyle makyaj yapasım var. O yüzden yapıyorum. Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel makyaj oldu. Şimdi biraz anneme göstereceğim makyajı. Arkadaşlar bütün aile bireyleri çok beğendi. Annem çantamı dikmiş bu arada, bu yırtılmıştı. Çok beğendi fakat benim şimdi makyaj çıkarmam lazım. Çıkarmazsam ölürüm arkadaşlar. Babam görmeden makyaj çıkarmam lazım. Sonra size kombinimi göstereceğim. Arada o da çıkış sıkışır. Makyajım bence de çok güzel oldu. O zaman hatta daha da daha da daha da çok az yaparım. Burada hiç böyle öcü yüzü. Şimdi benim bunu çıkarayım hemen. Geldim.
Daha girmesini fondöten süreceğim. Yani arkadaşlar benim neyse şimdi fondöten süresi var. Anlık bir süresi var. Arkadaşlar burada bu yanan pespembe, bu yanan böyle kaldım ya. Bu yanan yanlışlıkla nasıl sürmüşüm? Arkadaşlar sanki bana vurulmuş gibi gözüküyor. Ha, bu ne ya? Neyse artık kalsın, şimdi fondöten sürelim. Bu arada Arap markasını pek göstermek istemiyorum. Arap olsa da yani markayı göstermemek lazım sonuçta. Allah belamı. Bu neyle biliyor musunuz? Argan yağı özlü. Argan yağı özlü nemlendirici krem. Yani hiç doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum ama istediğim kesin. En çok yanaklarıma sürmem lazım. Şu pembeliği kapanmasını istiyorum ve hala kapanmıyor. Şaka gibi. Tam tenimin rengi. O yüzden bittiğinde, bu arada babamın arkadaşı getirmiş. O yüzden yani arkadaşlar pembeliği azıcık da olsun kapanıyor ya. Arkadaşlar bu benim herhalde kendi pembeliğim. Çünkü kapatıcıyla birilerine kapatıyorum, olmuyor. Olmuyor ya. Baksanıza. Ya benim yanağımın pembeliği var mıydı ya videonun başında? Videoyu izleyeceğim arkadaşlar. Hiç bilmiyorum ha olduğumu. Arkadaşlar yok abi. Kırık işlem. Vallahi iki saattir. Videoyu durdurduğumda ablamı da yaptırdım bunu. Yok.
Ben ablamın bir yanına gideyim. Arkadaşlar ablamın yanından geldim. Şöyle diyor bana. Diyor ki anlıktan değil, o senin kendi yanağın kızarımı. Ama ben hiç hatırlamıyorum böyle bir şeyin oldu. O yüzden şu anda çıkarmaya çalışıyorum. Bir de benim tırnağım koptu az önce. Yani koptu, kopacak. Biraz burnuma da yapayım. Şöyle. Bir şey görmüyorum. on dokuz Ocak'ta Kardeş Takımı sinemasına gidiyorum bu arada. Yani bu cumartesi. Onu da çekerim. Bu aralar böyle çok falan demeye başladım. Bunun hakkında bir şey düşünmüyorum. Haberler gelip de bana sormasın yani. Arkadaşlar geçmiyor. Vallahi video uzuyor arkadaşlar. Hemen ben size şey geçeyim. Videodan sonra bununla uğraşıyorum. Şimdi hatırladım. Ablam bana demişti ki beyaz ojeni getir, onu süreceğim. Hemen beyaz ojemi aldım. Ablamı götürmeliyim. Bu arada telefonu düşürdük. Sakın ha kimseye söylemeyin. Ee, onu söyleyeyim de yani. Hemen beyaz ojemi götürmem lazım. Yoksa ablam vallahi sürmez ha. Hemen alıyorum. Bu arada size şunu göstereyim. Şöyle bir tane benim çorabım var. Ay ne alakaysa. Ha. Arkadaşlar şu ikisi arasında çok kaldım. O yüzden ablam bunların ikisini sürdüreceğim ablamı. Bu ikisi beraber sürsün. Ne var ya? İkisini beraber sürsün. Arkadaşlar şu anda ışık kapalı sizden. Özür dilerim. Ben hocamı sürdükten sonra görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi e, ojelerimizi sürdük. Size yukarı çıkınca göstereceğim. E, ojelerin böyle üstüne böyle sürmelik böyle parlatıcı var. Onu süren ama ilk önce size kombinimi göstereceğim. Ama bir haber vermeliyim ki bu kötü bir haber arkadaşlar. Bir dakika. Ön tarafına bir şey eklemem lazım çantamın. Ama size onu gösteremem ama özel bir şey olduğu için. Onu size göstermeyeceğim. Her şeyimi gösterdim arkadaşlar. Bu konuda özür dilerim sizden. Yani siz benim özelim değilsiniz. Çok özür dilerim. Çok sevindiğim bir şey oldu arkadaşlar şu anda.
Şu an çok kötü bir şey oldu. Ben bir şeyden nefret ederim ve nefret ettiğim şeyi az önce ablama yaptırdım. Nefret ettiğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Oje kokusunu hiç sevmem. Hiç. Hayatımda en sevmediğim şeylerden biri oje kokusu. Ben az önce oje sürdürdüm ablama. Hem de kendi isteğimle. Şimdi ojenin üstüne sürmelik böyle parlatmalık bir şey, şey yapacağım. Burada alışveriş vlogunu bugün değil, yarın şey yapacağım. Aslında dün yapmıştık alışverişi. Ama ben size bir türlü çekemedim. Zamanım olmadı. Özür dilerim. Şimdi hemen acil topluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen size kombinimi göstereyim. Böyle bir kot pantolon, şöyle yırtmaçlı ama şuraları böyle şey. Hatta ben size şu anda acele gösteremeyeceğim ama niye acele gösteremiyorum hiç bilmiyorum. Ojelerimi de göstereyim şöyle. Böyle. Şöyle dediğim gibi bir kot pantolon. Ama şöyle yırtmaçlı bir... Ben al, böyle dini bir insan olduğum için çok yırtmaçlı giymem. Ama biraz böyle kapalı. Çok iyi. yüz liraydı bu arada o. Bu iki yüz liraydı böyle bir çanta. Esiva'nın, o da Esiva'nın. Öneririm. Böyle bir kemer var. Bu da elli lira. Bu da Esiva'nın. İndirimdeyken annem almış. Bilmiyordum yani. Hediye bana lazım bir kemer. Bir de size hemen çok beğendiğim bir küpelerimi göstereceğim. Bunlar hani H and M'den aldım bu arada bunları. Çok isteyerek, beğenerek aldım. H and M, H and M, H and M'den aldım bunları böyle. Karne için. Sonra e, kolyemi sonrası göstereyim. Yarın göstereceğim karnemi. Ay, kolyemi. Şöyle bir tane daha küpe var. Bende iki tane delik yok. Şu, şu da şöyle sıkıştırmalık. Kolyem de demir. Yüzüğü de yarın göstereceğim size. Ee, üstümü de yarın göstereceğim. Çünkü onlara da karar vermedim. Abla! Abla nerede? Ablamın odasına geldim arkadaşlar. Şimdi ablamdan bir şey arıyorum. Yani bulabilirsin. Ha, buldum.
Bahsettiğim şey şu arkadaşlar. Çok böyle pahalı bir şey değil. otuz lira, yirmi lira, on lira falan bir şey. Şimdi benim videoyu durdurmam lazım. Çünkü maç izliyoruz. Ses çıkmaması lazım. Bye. Yani şimdilik. Arkadaşlar ben bunları sürdüm. Videom bu kadardı. Bye bye.